Bartın Irmağı'nda telef olan balıklarla ilgili ırmakta illegal bir deşarj ve atık dökümü tespit edilmedi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Bartın Irmağı'nda telef olan balıklarla ilgili ilk incelemelerin ardından yaptığı açıklamada, denetimlerde su kirliliğine neden olabilecek illegal bir deşarj ve atık dökümünün tespit edilmediğini vurguladı. Açıklamada balık ölümlerinin ırmak debisinin içinde bulunduğumuz mevsim itibariyle azalmasına bağlı olarak ırmakla bağlantısı kesilen su birikintilerinde yoğunlaştı. Bu alanlarda yerinde yapılan ölçümlerde sıcaklığın da etkisiyle çözünmüş oksijen miktarının çok düşük olduğu tespit edilmiştir. Diğer taraftan telef olan balıklardan analiz yapılmak üzere numuneler alınmıştır. Söz konusu alandan alınan su ve balık numunelerinin analiz süreçleri devam etmektedir ifadelerine yer verildi.